Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle beraber bir on yedide yepyeni bir survival'a karşınızdayım ama ondan önce söylemem gereken bir şey var. Videoyu başlatmadan önce O B S'i güncelledim ve ilk bölümü çektim. Fakat böyle ekran do-, bir yerde donmuş ve sırf öyle gitmiş. Ben de size yaptıklarımı anlatmak için benim dünyanın seed'ini aldım ve size burada yaptıklarımı gö-, şimdi göstereceğim aşama aşama. Ağaç kırdım. Ve ondan sonra geldim. Buraya bu mağaradan bir ev yaptık. Bu evi de şöyle yaptık. Şu anda yapılış ama-, aşamalarını görüyorsunuz ufak ufak. Evimizin camlarını koyduk arkadaşlar. Evimizin sonra da zeminini yaptım. Sonra evimizin fırını, crafting table ve chest'ini koyduktan sonra da duvarları süslemiştim. Ve sonra evimizi böyle kırık taşlarla süslemiştim. Arkadaşlar bu kırık taş desenleri aynı olmamış olabilir. Çünkü bakmadan yaptığım için evi bir daha tekrar inşa ettiğim için bunların yerleri falan farklıydı falan diyenler olacaktır. Haklılar. Böyle değil aslında. Onu da birazdan göreceğiz. Ve sonra evimiz bitti arkadaşlar. Evimiz böyle bir şey oldu. Ondan sonra, e, öbür kayıtta yaptığım şeylerden biri buraya gelip burayı araştırmak oldu ve şuradaki demirleri alıp biraz da şuralarda yürüdüm vesaire. Kömür vesaire topladıktan sonra videoyu bitirdim. Ama ancak dediğim gibi kayıt sıkıntılı olduğu için oraları siz göremediniz. Ben size böyle başka bir seed ya I C'de alıp başka dünyada evi böyle yapılış aşamalarını böyle size anlatmak istedim. Ayrıca de yaptığım şeyleri de anlatmak istedim yeni bir en baştan dünyayı açıp. Şimdi öbür dünyaya dönüp Survival'a kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Şu anda gerçek dünyamıza girmiş olduk. Bu arada evi yapmışım lan bildiğin. Yani olmuş taş desenleri hemen hemen aynı. Evet arkadaşlar. Şu F biri kapayım. En son size işte videonun başında izlediğiniz gibi o tarz olaylar yaşandı. Şimdi birazcık orman meyvesi vesaire aldım şuradan. Onları da söyleyeyim. Ve şeker kamışı vesaire toplayan taraftan. E, bu ikinci bölümmüş gibi düşünebilirsiniz. Birinci bölüm özet olarak anlattım. Bu ikinci bölümmüş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi birazcık etrafta keşif yapıp ve tarla yapmak istiyorum. Şu demirleri ondan önce ısıtacağım. Çünkü yemek sıkıntımız var. Tarla yapmamız lazım. Ve ayrıca ev tam bitmiş de sayılmaz. Çünkü buraları biraz daha böyle inişli çıkışlı bir yerlere dü-, yapacağım sonradan. Ben ısıtmaya demir koyuyorum.
Şey, bu arada ilk yaptığımız balta ve kazma ve kürek burada. Bu da ilk yaptığım bu arada kılıç. Bunun da kırılmasını istemiyorum. Şu camları vesaireyi buraya atacağım. Şimdi çıkalım birazcık keşfe. Şurada mesela bal kabakları vardı. Onları gidip alacağım. Onun dışında şu şeker kamışları birazcık uzamış bunlar. Bu arada buradan da kum falan kazdım birazcık. Belki fark edenler olmuştur. Şöyle birazcık da şunları kıralım da tohum düşsün. Buradan demirleri almıştım işte. Onu da göstereyim. Arkadaşlar bu koyunu da kesmeyeceğim. Makas yapıp kırpa kırpa yatağımızı yapacağız. Çünkü başka koyun yok. Görmedim. Böyle tohum düşürüyorum biraz. Bunu da alalım. Kabaklar alalım. Al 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 kabakları. Hepsini almayacağım, dursun. Şimdilik biraz tohum düşürmek istiyorum. Ayrıca de biraz etrafta inceleyeyim. Şuralar hep böyle ladin ağacı vesaire. Burası normal bildiğimiz Minecraft biyomu. Burada da mağara varmış. Bayağı mağara falan var ya. Hepsine bir gidip keşfedeceğiz. Şöyle. Tar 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 tar. Burada göl var. Aa şey, mantar ağacı. Yemek. Burada böyle bir göl var. Acaba şeye, okyanusa falan mı bağlanıyor? Hiç orayı bilmiyorum ama. Şurayı bağlarız olmadı. Bir liman yapıp okyanuslara falan açılabiliriz. Evimiz de şurada. Evi kaybetmeyelim de. Şurada dağ var. Ve bir koyun daha. Bak bu güzel oldu. Koyunları üretebiliriz. Evet, kar bulduk. Kar farmı için kardan adam yapabiliriz bunlarla. Sonra gelip. Şurada bir şey daha, bir yaratık daha var ama. Keçidir ya. Keçi çok... Keçi istiyorum. Keçi misin ya? Koyunmuş. Neyse. Oo, gravel. Bir sürü gravel arkadaşlar. Ne yapacağız bu kadar gravel? O açıktık. Şundan yiyelim. Ha, gerçi bunun üstüne ekmiyor zaten. Hadi bir tane daha yiyelim. Canımız da olsun birazcık. Oh Enderman kaç. Şimdi bize dalar malar. Oğlum bir de benim arkamdan yürüyor ya. Yürü git. Ah, Aa, örümcek. Aa, niye vuramıyorum sana? İkidir boşa gitti ha. Bu arada arı kovanı bulduk. Bunlar hep bize, işimize yarayacak şeyler. Bu hiç ip düşmedi mi ya? İpten hani şey yapılıyor ya. Bu yün olayı. Kaç. Şu anda hiç savaşabilecek kadar güçlü değiliz. Şeker kamışlarını alayım. Uy, demeç almam diye düşünmüştüm. Üstüne yürüdüm. Oo. Öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz mi yoksa? Hepsi birazdan. Uf, keskin nişancı gibi yemin ediyorum ya. Baksanıza hep arkamdan böyle sıyıra sıyıra yani. Çat. Yemeğimiz falan da yok ki. Çürük etle idare edeceğiz. Biraz zor başladık. Ya etraf güzel. Biyomumuz güzel ya, ben sevdim. Ama hayvan az var. İnek hiç görmedim. Onun dışında kötü bir yanı yok biyomumuzun. Mağaralar vesaire var. Burada demirler pişti değil mi? Bir aslında kova yapacağım, tarla için lazım. Ayrıyetten de bir ne yapalım? Kask mı yapalım? Bot mu yapalım? Demirimiz de çok yok. Göğüslük yapardım da. Ha, makas. Makas çok önemli. Hem de aşırı derecede. Şunu da giyeyim. Az da olsa bir koruma sağlayacaktır bize. Burada da çürük et varmış. Şunları da bir gömelim ya. Buradan böyle taş düşmüş görüntüsü vermeye çalıştım arkadaşlar. Bunların ne diye soranlar olabilir. Buradan işte daha büyük bir taş düşmüş gibi. Buradan daha küçük bir taş. Evimiz fena değil. Aa şey, bu gravel'ları da eve dekor olarak ekleyecektim. Unuttum. Burada taş kazmam kırılmış. Tahta lazım. Ya direkt demir kazma yapıyorum. Demir kazmaya geçelim. Taş yapmayacağım. Gravel'ları da bir tane şuraya, bir tane de şuraya gravel atabiliriz. Bir de andezit de buldum mu güzel olur tavana ama. Tavana tabii gravel ekleyemeyiz. Ben gece olana kadar, gündüz olana kadar bekleyeceğim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, gün batımı oldu. Bu arada onu da söyleyeyim. İlk kayıtta şey, ilk öldürdüğümüz canavar da boğulmuş oldu. Yani merak edenler için söyleyeyim. Burada bayağı bir boğulmuş çıkıyor. Şuna bak. Yürü lan. Şu an var ya, şu bana bir vurursa tek atacak. Canım hiç yok. Geber.
Ha oyda. Lan diamond set falan mı giydin sen? Bu ne, ölmüyor lan. Öldü. Ver şu çürüketi. Ben çürüket müptelasıyım. Şimdi arkadaşlar makas yaptım, gidip koyunları kırpacağım. Çünkü ben böyle hep böyle gece gündüz olmasını bekleyemem. Ayrıca zaten sırf şey için de spawn almak için de lazım. Aa, tekte üç tane düşürdüm. Ta öbür koyunlara gitmeme gerek kalmadı. Teşekkürler koyun. Neredesin? Sana ödül mahiyetinde buğday verirdim. Yalnız buğdayım yok. Daha fakiriz. Şimdi yatağımızı yapıp bir spawn point çekelim. Çünkü ileride öleceğiz mi öleceğiz. Gerçi ölsek de arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Buradan. Şimdi yatak yapacağım. Tahtam var. Tahta da aslında odun kazmamız gerekiyor ya. Sizce yatağı nereye koyayım? Yukarıya anket bırakıyormuşum dermişim. Nasıl bırakayım? Yoksa o zaman üçüncü bölüme koymamız gerekir yatağı. Aa, bunun üstüne yatak konulmuyor mu? Ne, nasıl koysam ya? Şöyle koyacağım. Çok düşünmüşüm gibi sanki yerine. Ben şeyden korktum. Yoksa şu camlar buradan birleşir diye şunun gibi de. İyi öyle olmadı ya. Chest'te de öyle olmuyor. Şimdi bizim tarla yapabileceğimiz böyle yerler lazım aslında. Ay, yarım kalp. Kaç kaç kaç. Bir sniper'la vurdular bizi bir yerden. Yarım kalp lan. Ölüyorduk. Başta yazacağım. Minecraft oynattım. Çok tehlikeli oldu. Evet arkadaşlar, videonun başlığı. Minecraft oynadım. Çok tehlikeli oldu. Headshot yedim. Ölüyordum. Hashtag bunlar şey parantez içinde. Aa, yine vuracaktı. Neyse yansın orada gebersin. Bak ağacın altına geçti yine. Kendimi riske atıyorum. Neredesin lan?
Gördüm. Bana nişan almıştı. Görmeyenler için hatta şuradan göstereyim mi? Bakın şurada bir dingil var ya. Bizi keskin nişancıyla tüfeğiyle vuran kişi işte. Hey! Yine ölüyordum lan. Minecraft oynadım. Çok tehlikeli oldu. Of, şu yemek problemi. Oğlum çık da yan lan güneşte. Bronzlaşırsın bak. Wither iskeleti olursun güneşte yanarsan. Benden söylemesi. Taş kılıcını da hatta ben vereceğim. Oy. Yine headshot yedik ya. Yarım kalp. Şuna bakın arkadaşlar. Aa, ok. Ok durmamış. Herhalde zırh vardı. Ya neyse. O ölür gider. De benim canım kalmadı. Aa, orman meyveleri de onun o tarafta kaldı değil mi? Ay, yemek alacağım. Alamıyorum. Dur bir, belki şurada. Şurada olması lazım. Beni vuramaz herhalde oradan ya. Vurursa da artık yapacak bir şey yok. Zaten daha beş seviyeyiz de. Olsun. Hii! Allah beni ne etmesin ya. Gittik dikene öldük lan. Ya çok dengesizim ya. Evet arkadaşlar. Yemek yememize gerek kalmadı. Ve arkadaşlar cidden bilerek yapmadım ha. Şimdi yorumlarda yazanlar olur bilerek işte gitti intihar etti vesaire. Cidden bilerek yapmadım. Bak. Şimdi aslında biraz daha şöyle düzleyip şöyle bir şey mi yapsam? Buradan ya aslında arkadaşlar bir blok su koyup böyle etrafında dört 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 falan böyle ekme ekebilirim de istesem. Böyle görüntüsü güzel olsun diye aklıma şey geldi. Şimdi burası hani böyle bir su akıyor ya buradan. Şuradan bir kanal kazsam sanki o öyle oradan gelip yukarı şey tarlalara su götürüyormuş gibi bir görüntü vermeye çalışsak mı diye düşündüm de. Güzel durabilir aslında. Yani şöyle hatta anlatayım. Buradan atıyorum böyle bir kanal kazacağız. Böyle bir su kanalı. Bunun yanları da böyle tarla olacak. İşte buğdaydır vesaire zamanla ekeceğiz. Böyle güzel durur gibime geliyor. Kürek yapayım ben en iyisi bir. Gelelim biraz kazalım orayı. Tarlayı yaparız. Bu bölümü de bitiririz. Buradan bir su, su kanalı açacağım. Bu arada he, buraları birazcık tabii düzleştireceğim. Keşke creeper olsaydı etrafta, bir şurada patlatırdım iki dakika.
Evet, kürek gitti.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, tarlayı sonunda bitirdim. Uzun uğraşlar sonucunda tarlayı bitirdim. Da tam bitirmedim de elimde şu anda o kadar tohum olmadığı için. Ayrıca de bilgisayarımda da çok da yer kalmadı yeni kayıt için. Yer açtım şimdi. Size şöyle bir ufaktan göstereyim tarlayı. Böyle arkadaşlar, şuradan bir su kanalı açtım böyle. Burayı besliyor ve buradan yukarı, oradan da su alıp böyle buralara taşıdım. Ya böyle eski çağlarda insanlar böyle derelerin kenarlarına hani tarla yaparlarmış ya, aynı o mantıkta böyle bir tarla yaptım. Şu anda o kadar çok bir buğdayımız yok. Yani buraları falan da yapacağım da şu anda o kadar bir tohumumuz olsun, ondan sonra devam ettireceğim tarlayı, arkaya doğru büyüteceğim. Şu anlık böyle ama bozuyoruz hep. Şu anlık böyle kalacak. Daha sonra tarlayı büyüteceğim. Bu arada arkadaşlar nereden baksanız baya bir kırk dakika falan bununla uğraştım. Karşılığında bir kanala abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Birinci bölüm, iki bölüm bir arada gibi bir şey olduk. O da kaydın bozuk olmasından kaynaklı. Yapacak bir şey yok. Bu da artık böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.